Evet.
Bir gün temel diye muhabbete girmeyeceğim tabii ki.
Şimdi ne diyeyim ben? Hüseyin Bey mi diyeyim? Hüseyin mi diyeyim?
Allah amca diyebilirsin.
Bize kendinizi tanıtır mısınız mı diyeyim?
Ya ben kendimin, ya beni abi öyle deme ya Allah aşkına.
<laughs> Zaten cevap veremedi.
Kendini tanıtmak hakikaten veremem yani kendini tanıt dediğin zaman yani çünkü zaman yetmeyecek biliyorum.
Tamam.
Çünkü hakikaten yani çünkü bir Hüseyin Şahin kolay yetişmiyor bu.
Öyle bir şey değil bu ya.
36,5 yılın vermiş olduğu bir şey.
Evet.
Yani birkaç kelimeyle anlatmak gerekirse yani ya da birkaç cümle bence de ben olsam bence de pişman olurum.
O yüzden şimdiden pişman oldum mesela. <laughs> Söylediğime şimdiden pişman oldum.
İyi.
Hüseyin, biz 10 yıllık arkadaşız. Biz ne zaman tanıştık?
Oldu mu o kadar? Benim yine işsizlik zamanlarıma denk gelmişti o. 2000, evet 2010 senesi.
2010 Nisan, Mayıs gibi falan.
Aynen Murat'la birlikte Bursa'da.
Kursa başlamıştınız Murat arkadaşımızla. Nasıl karar verdiniz diksiyon kursuna başlamaya?
Şöyle bir şey, ben açıkçası diksiyon olarak eksikliğimi hissetmedim. Dedim ki ben gayet düzgün konuşuyorum. Ben şiir yazan bir adamım. Ego biraz tavandı açıkçası. O da vardı tabii ama ders almaya başladığımız zaman çok yanıldığımı fark ettim.
Evet. Evet.
Bayağı bir yanıldığımı fark ettim. Yani sizle tanışmışım. İlk eğitim yeterli olmadı. İkincisini de almaya karar verdim. Öyle diyeyim.
Evet. İlkle ikincisi arasında ne fark vardı?
İkincisinde işin içine biraz daha şey girdi, drama girdi.
Evet.
Yani dramada girdiği için
Evet, drama da girdi.
yani topluluk önünde, sahne demeyelim de topluluk önünde kendini ifade etme şekli biraz daha farklı.
Hı hı.
Mesleğim gereği öğretmenlik yapıyordum ama hani tam anlamıyla çocuklara nasıl hitap edeceğimi de bilmiyordum açıkçası.
Hı hı.
Şimdi insanların karşısına çıkabildiğin zaman başkası olmaktansa kendisi olmak çok daha zor bir şeymiş. Biraz daha kendin olmayı öğrendim diyebilirim açıkçası.
Evet, çok güzel. İkinci grup bir de ayrıca arkadaş oldu. Çok da eğlenceliydi yani.
Aynen öyle, çok eğlenceli.
O işin şans kısmı artık.
Yani o pastalar, börekler o işin de artısı oldu, o güzeldi.
Evet, <laughs> kesinlikle.
O yönden.
Grubumuzun adı Ye Babam Diksiyon grubuydu.
Ye babam.
<laughs> Ve bütün gün yemek yiyoruz, bütün akşam konuşuyoruz <laughs> Facebook'tan. Böyle bir grup yani nadir rastlanır böyle bir gruba.
Evet.
Hala da görüşüyoruz neredeyse. Bir kısmıyla.
Ara sıra bayramdan bayrama da olsa görüşüyoruz.
Ha, olsun yine de tamamen kesilmedi yani.
Tabii kopmadık. O yönden güzeldi arkadaşlarımla.
Evet, evet.
Ye Babam Diksiyon grubuna selam olsun.
<laughs> Sevgiler buradan. Öğretmensin. Ne öğretmenisin?
Yenilenebilir enerji altını çiziyorum. Yenebilir değil. Yenilenebilir.
Yenilenebilir enerji.
Yani bu yenilenen enerji güneş olabilir, rüzgar olabilir.
Evet.
Bunlarla alakalı. Bursa'da Yeşilyayla Meslek Lisesi'nde öğretmenlik yapıyorum.
Peki tiyatroyla bağlantını anlat.
Ya tiyatro olarak bağlantım vardı. Bu bildiği sorunun cevabını ben size veriyorum. Siz de bilin diye.
<laughs> 10 yıl dile kolay.
10 yıl dile kolay.
<laughs> Evet.
Kaç yılındaydı? Yani diksiyon eğitimi aldıktan sonra biraz daha tiyatroyla haşır neşir oldum diyelim ama hani bunun eğitimini almadım. Biz alaylıyız zaten o şekilde. Çok bir sene, 1,5 sene bir hazırlık döneminden sonra oyun için Oyun ismi neydi?
Bir de bu yandan bak.
Bir de bu yandan bak oyununda Tayyare'de kapalı gişe oynamak çok güzel bir şeydi.
Evet.
Benim için gurur verici bir şeydi.
Sahnede soyundu sanat için. Evet.
Bunu gerçekten yaptım ya.
<laughs> Bunu yaptı ve kırmızı oje sürdü. <laughs> Evet, bunu da yaptı.
Ruj da sürdüm.
<laughs> Ruj da sürdü.
O da ona şey
Kız istemeye gidiyorlardı. Kadın kılığına giriyordu değil mi? Öyle bir şeydi.
bazı şeylerin altını çizmek gerekiyor. Ondan sonra yani şöyle bir şey var. Unuttum ya, ne diyeceğimi unuttum. Ya beni kesmezseniz hocam daha güzel olabilir ama.
Tiyatroya başlangıcını, ilerleyişini anlatıyordun.
Tiyatroyla başlangıcını anlatıyordum. O kadar. Yani başka da neler söyleyebilirim?
Yani
Alaylı olarak yapmak güzeldi. Daha sonra şunu fark ettim. Bu benim için bir hobiydi. Tiyatro hazırlık aşamasında oyuna birkaç ay kaldığında çok ciddi iş teklifleri de aldım. Ama bunların hepsini tiyatro için elimin tersiyle ittim. Öyle bir sanat aşıklığı da var bizde. Onun dışında geçen sene almış olduğum tiyatro eğitmenliğiyle birlikte dedim ki hani bunu okulumdaki öğrencileri nasıl aşılayabilirim diye, ama pandemiden dolayı oyun gösterime girmedi tabii ki.
aslında evet, yani buluştuk, oyun seçtik, nasıl olur gidişatını konuştuk falan ama tam sahnelenecekken olsun, bir tecrübe oldu.
Bayağı bir hazırlandık. Tecrübe oldu. Devamı da gelir ya büyük ihtimal.
İnsanları çalıştırmayı gördün, öğrencilerin tepkilerini gördün. Mesela başlangıçta sen çok yüksektin.
Aynen öyle.
<laughs> Öyle olmadı ama buluştuk, ağlayacak neredeyse, niye olmuyor bu diye. Yani diyorum meslek lisesi öğrencisi, ergen o kafada değil ki, senin benim baktığım gibi bakmıyor tiyatroya.
Şöyle. Şimdi şöyle bir şey var. Öğrencileri de konuşkan öğrencileri seçmeye çalıştım. Böyle taklit yapabilen ya da hoppidi zıppidi ya da hani
Sahne biraz daha farklı tabii.
tabii canım hani için içine sığmayan öğrenciler aşarı mıydı, haşarı mıydı?
Haşarı.
Haşarı öğrencileri seçmeye çalıştım. Sahneye çıkardığım zaman hepsi donup kaldılar, kekelemeye başladılar. Çünkü sahne çok farklı bir yerdi. Çocuklara bunları aşılamaya çalıştık. Aşılayabildik bir nebze. Bazıları bırakanlar oldu, gelemeyenler oldu ama tiyatro zaten bir gönül işi, süreklilik arz eden bir iş. Çocuklarda birden sorumluluk yüklemek istemedim onlara. Tabii biraz daha alt oyunlardan seçmeye çalıştık. Güzel de bir şeyler çıkıyordu. İkinci perdenin sonlarına kadar gelmiştik ama hani kostüm aşamasına
Evet. Olsun bak, oyunu bitirmişsin işte yani sonuçta.
yani bitti.
Öyle bakmak lazım.
Ya şöyle bir şey, çocuklara eğitim vermek için bağlı bulunmuş olduğum sendikanın da tiyatrosuna gidiyordum aynı zamanda. Bir de pazartesi ismini hatırlamadım, neydi o? İstanbul Drama'da.
Hangisi?
İstanbul Drama'da.
Ayla Algan yönetiminde.
Ayla işte onun tiyatrosuna da orada da
Tiyatro oyun okuluna gittin. Evet.
eğitim, yani şöyle bir şeydi hani eğitim almak için bayağı yoğundum.
Sen geçen sene bayağı yoğunlaşmıştın aslında tiyatroya. Ha.
Bunların hepsi bir anda kesilince pandemide eve kapandık.
Evet.
Yani bu kadar sosyal bir varlıktan bu kadar asosyal bir insan haline gelince
Evet.
Zorluk yaşadı.
Depresyona da girdik.
Evet, ben de yaşadım onunla birlikte ister istemez.
Bayağı yaşadık. Bayağıdır görüşmemiştik Deniz Hoca'yla biz de o sırada.
<laughs> Öyle olmuştu. Neyse olsun, çıktık dışarı bak. İsteyince görüşülüyor, isteyen istediğini her şekilde yapıyor.
Aynen öyle. Siz de sanki eğitimleri daha çok yüz yüze vermeye başladığınız gibi süreçte.
Ya tabii benim online devam etti sürekli. Ben 2,5 ay kapının eşiğinden adımımı atmadım. 1 Haziran'da herkes her şey açılınca ben de yavaş yavaş çıktım. Talep de olunca yüz yüze, online her türlü devam ediyor. Ama şu cümlem hala var. Eve gideceğim, ders yapmam lazım <laughs> cümlesi hala var.
Hakikaten.
Onunla da devam ediyoruz. Peki diksiyonun sana en büyük katkısı ne oldu?
Daha çok kaliteli insanlar diyelim.
Hı hı.
Bu yani asla göz ardı edilemeyecek olan bir şeydi. Bunun dışında diksiyonun bana katmış olduğu ne vardı?
Bir kelimeden bahsediyordunuz demin.
Hitabet. <laughs> Az önceki bir kelimeden bahsediyordum.
<laughs>
Beni çok fazla yoran yumuşak G'li bir kelimeydi bu kendisi.
Evet.
Ona kendisine de buradan selam ediyorum. Değil dediğim o değil, yani yumuşak G'yi vurgulamaya çalıştığımız zaman bayağı bir yorulduğumu fark ediyor insan.
Değil <laughs> kelimesi. Öyle yazılan. Hı.
Ki bunun dışında daha da çok var. Hani bayağı bir kelime var yumuşak G'li kelimeler ama
Hı. Doğrusu değil bu arada, onu da belirtmiş olayım. Öyle değil, böyle değil, değil mi diye söylenir.
bu kelimeler var hocam.
Hı hı.
Onun dışında şey de var. Sizin sayenizde daha çok duygulu şiir okumaya başladım.
Hı.
Hele ki Can Yücel'in Bağlanmayacaksın şiirini o kadar duygulu okudum.
Neymiş Türkçesi? <laughs>
Bağlanmayacaksın bir şeye öyle körü körüne diye. Ama onun aslında diksiyon kurallarıyla okunduğu zaman herkesin okuyabileceğini, herkesin o duygusunu katabileceğini de ister istemez insan öğreniyor.
Evet. Evet.
O yüzden diksiyon eğitimi, yani bu işte uğraşmasanız bile, hitabet sanatı ya da insanlara hitap etmeyecek olsanız bile insanın kendisine yapabileceği en büyük şeylerden biri diksiyon eğitimi almak olabilir. Çünkü ileride bu insanlar anne olacaklar, baba olacaklar. Hiç kimse hitap etmeyecek olsalar bile çocuklarına hitap edecekler. Çocuklarına masal okuyacaklar. Bunun için belki de şiir okuyacaklar, bilmiyorum. Bunları yaparken bu insanlar diksiyon eğitimi almadan yaptıkları zaman farklı bir çocuk yetiştirirler. Diksiyon eğitimi aldıktan sonra farklı bir çocuk yetiştirirler diyebilirim.
Yani kesinlikle diksiyon eğitimi almak, hitabet eğitimi almak hayatınıza fazladan değer katar. Her zaman bir adım önde olursunuz diğer insanlardan ve bu zor bir şey değil yani. Bana ulaşmak da zor değil. Yeter ki karar verin ve başlayın. Bu kadar yani.
Aynen öyle.
Ama herkesle 10 yıl devam etmiyor, onu da söyleyelim de. <laughs> Biz arkadaş olduğumuz için <laughs> görüşüyoruz ve hala benden çekiyor.
Aynen öyle.
Çekiyorsun değil mi?
Bayağı çekiyorum.
<laughs>
Arkadaş edineceksiniz, diksiyon hocası kesinlikle edinmeyin, tavsiye etmiyorum. Çünkü her girdiğiniz ortamda yanlışlarınızı çok düzeltmeye çalışıyor. Sağ olsun Deniz Hoca artık benim nasıl biri olduğumu anladığı için düzeltmeye çalışmıyor beni. Ben de bazen gıcıklığına yapıyorum bunu ama.
Yani evet.
Bir de şey yapalım, reklam yapalım. Ben en çok sevdiğim, YouTube'a yüklenecek değil mi bu?
Evet, YouTube'a.
Bir de şey yapalım, diksiyon nedir, nasıl çalışılır, onun linkini de şuraya bir yere ekleyelim böyle. Onu da ekleyelim. <laughs>
Bunu yapacağın günü mü bekledin?
Aynen öyle ya.
<laughs> Tamam.
Ben YouTuber olamadım ama olanlarla.
Sen göster tek bir noktayı, ben o noktaya ekleyeceğim onu.
Anladım.
<laughs> Tamam.
Şöyle bir yukarı, şuraya koyalım.
Buraya ekleyeceğiz bir diksiyon nedir, nasıl yapılır, nasıl yapılmaz diye. Hüseyin Şahin.
Evet.
Çok mutlu oldum seninle böyle bir röportaj yaptığım için.
Ha, bu kadar. Bitti.
<laughs> Son olarak ne söylemek istersin?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. <laughs> Görüşmek üzere.